Değerli dostlar merhaba. Ben çayımı yudumlarken siz de videoyu izleyin. Bu birinci video, ikinci video gelecek. Değerli dostlar, yaklaşık iki aydır uzun yolda, gece yolunda, gündüz yolunda, şehir içerisinde, e, seyahatler şeklinde şu anda arabamızı deniyoruz. Ne eksiği var, ne gediği var, yapılması gereken ne var bakıyoruz. Arabamız yenileniyor arkadaşlar. Elektrik tesisatı falan. Avrupa'da böyle arabaları yenileyen bir sektör var. Eski arabaları böyle komple yenileyip sıfır gibi yapıyorsunuz. Biz de kendi sanayimizde yapıyoruz bunları. Bir yenileme çalışmasıdır bu. Yani bugün iki bin sekiz model, iki bin dokuz model iki yüz bin kilometre geçmemiş dahi bir B M W alsanız yine bu işte tavan sarkmasıdır, e, bu ağır, e, bakımıdır, efendim özellikle bu işte oksitlenmedir, elektrik tesisatında beyin güncelleme vesaire. Tamam, bunları zaten yaşayacaksınız. Bunu yaşamayan arkadaş yok. Yani altı yüz bin liraya dahi alsan bunları baştan sona yaptıracaksın bu arabayı. Biz buraya da bir sıfırlama, bir yenileme çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa yıkık dökük bir arabayı, e, tekrardan hayata geçirmek gibi bir şey algılanmasın. Zaten temelde düzgün olan bir arabayı tamamen günümüz normlarını güncelleyerek böyle daha yenileme anlamında. Ustam ne yaptık?
Kas beynindeki arızaları giderdik. Arabamızda ken arızasından dolayı kas beyninde bir arıza oluşmuş. Ondan dolayı arabanın tesisattan gelen kablolardan e, kas beynine giden aracımız şu anda dört dörtlük çalışıyor.
Abi senin kankanın işi bitti. Hazır seni bekliyor, haberin olsun.
Ondan sonra şuradaki su giderleri vesaire, bunlar çok önemli. Oradaki fitillerde falan deformasyonlar oluyor. Bu B M W'nin de olayıdır bu su kaçırma içerisine. Onlara bakıldı arkadaşlar. Şu yan kapılarda işte içeriye su kaçırma vesaire var mı, alt fitillere bakıldı. Şu, şunlar yerinden çıkarıldı. Orijinal Diye söyledi bana. Orijinal dedi mesela kaportacı Kemal kardeşim. Şu dedi abi dedi orijinal dedi mesela stopları. Bunları çıkarttı. İçerisindeki e, işte su sızdırmazları sıfırladık, yeniledik, yeniden taktı. Etrafına baktı. Gereken yerlere gereken o fitilleri attı ki su hiçbir şekilde. Buradan arka park sensörüne sızdırıyor biliyorsunuz. Kronik bunlar. Evet, yenileme işine devam ediyoruz. Şimdi yan direkler, iki direk de söküldü. Ben de bu sayede bir airbag patlaması var mı, airbagler yok mu? Tavanda, direklerde kesilme, yamulma var mı ona bakmış oldum. Şöyle şurası da güzel. Çok şükür. Şimdi yan direklerimin kumaşına kadar sıfırlıyorum arkadaşlar. Şu anda döşememiz de yapılıyor. Yan kol döşemeleri de arabamız sanayide bakalım. Evet değerli arkadaşlar, kaliteli kalın kumaşla kumaş geçirildi. Şimdi yan kollara geçiliyor. Jantımız B M W'de çok nadir bulunan spor orijinal jant. Her yapılan şeyden sonra da ara ara böyle arabamızı denemeye devam ediyoruz. Çok keyifli bir çalışma olmaya başladı. Ya böyle pazarda, otopazarda, e, benim gençliğim eskiden otopazarlar vardı Ankara'da bak. Mesela gençliğimde oralardaydı. Böyle dayılar gelirdi, tamam, şöyle bak arabaya böyle bakardı. Şöyle yapardı. Bu bakma gerçekten aslında doğru bir yöntem, biliyor musunuz? Yanlış değil yani. Hani kızıyoruz bak. Şöyle bir bakardı. Bir de böyle yapardı. <laughs> Biz kıl olurduk bu duruma ama gerçekten doğru da bir yöntem yani bir yere kadar. Ha, anlamayan adam da şöyle yapıyor. Geliyor, anlamayan adam şöyle yapıyordu, tamam mı? Yaklaşıyor böyle, kulağını getiriyor. Böyle yapıyor bir de. Burada bir, bir şey var. Hani onu da tam net olarak söylüyor ama anlayan adam şöyle yapardı. Çizgiler oturmuş, kapı yerine oturmuş. Burası güzel, burada bir hata yok. Zaten ses tın tın geliyor. Altta macun da yok. İyi ya burası falan. Böyle hani bilerek yani altı dolu konuşurdu, tamam mı? Neyse ben şöyle arkaya geçeyim. Tamam, öyle bir eskilere gittik ya. Sanki bir alsatçıymışım gibi. Alsatçı değilim arkadaşlar. Hiçbir zaman da alsatçı olmadım. Ben bir araba hobicisiyim. Ee, birçok ya klasik araba tasarlıyorum. Zaten tasarım öğretmenim biliyorsunuz. Tasarlamak benim olayım zaten. Yani klasik araba tasarlıyorum. Ee, işte böyle şimdi hep dedim ki ya bir, bir, bir böyle bir e, Avrupa'da şöyle bir sektör var ya. İşte yirmi yaş arabaları, on beş yaş üzerindeki arabaları alıyorlar. Hakkını vere vere gerçekten Tekrardan böyle sıfır gibi yenileyip vatandaşın hizmetine sunuyorlar. Ben de şimdiye kadar hep tasarım projeleri yaptım biliyorsunuz vesaire. Ee, ama şimdi yani bu arabayı böyle alıp tatlı bir şekilde yenilemek istedim. Yenileme projesi. Ne projesi bu? Çocuklar, yenileme projesi. Bir yenileme projesi yaptık. E, yalnız yenileyeceğiniz arabada, yenileyeceğiniz arabada şunu yapmanız çok önemli. Ee, kasası düzgün, diksiyonu düzgün. Bir de böyle arabanın diksiyonu düzgün diye bir tabir çıktı. Aslında cukta oturuyor yerine. Diksiyonu düzgün, konuşması düzgün, kendini ifade edebilen, baktığında sana ben iyi kullanıldım, kilometreme bakma, temiz ve düzgün bir arabayım diye, işte diksiyon ne demek? Hani bu buradan bahsediyoruz. Ee, yani güzel bir araba seçmeniz lazım. Yani temelde düzgün, motoru mesela dört yüz binmiş, beş yüz binmiş, bunlar çok önemli değil. Nice beş yüz binde arabalar bugün iki yüz elli bin kilometre yapmış arabadan, e, daha iyi, daha temiz, daha bilinçli kullanıldığı için daha iyi, daha sağlıklı motoru. Böyle ufak bir ağır bakımla çok daha sağlıklı, güncel bir motor elde edebilirsiniz. Neden ben E seksen? Ya E seksen yedi hep ben E seksen yedi çizgisine, E seksen yedi gençliğine, o, e, işte eskiden, e, Nike ayakkabı giyen böyle Nike şapkalı beyaz, tabii ki bunlar da böyle beyaz gömlekli işte o, e, tiki derdik bizim zamanımızda. Tiki arkadaşların, yani Bilkent Üniversitesi'nde, biz Gazi'de okurduk mesela, biraz daha halk ve marabalar. İşte, e, şeye giderdik ta o yıllarda, iki bin dörtlü, şey, iki bin altılı yıllarda, iki bin yedili yıllarda Bilkent Üniversitesi'ne giderdik. Zengin bebeleri diye tabir ettiğimiz değerli arkadaşlarımız buna binerdi. Genelde de bu olurdu onların adları da. Orijinal dört yüz bin kilometrede olmasına rağmen koltukları ve içi çok diriydi arabanın. Ancak iç detaylingi gerekiyordu. İç detaylingi de A'dan Z'ye profesyonel bir şekilde alt halısına kadar komple yaptırdım arkadaşlar. İçi tertemiz oldu. Tabi arabamız bitti mi? Daha yapılmaya devam ediyor. Tabii ki de bitmedi. yüzde sekseni bitti. Son sanırım bir ön tamponunun boyanması vesairesi kaldı. Bir de bu arka stoplar ve ön farlar güneşten ötürü zamanla bozarmış. Ee, bir far temizliği gerekiyor. Bir de arka stopları ve ön farları tamamen far temizleme işleminden getir-, geçirteceğim. O da kaldı. Onu da ikinci videoda görmüş olacaksınız tamamen bitmesini. Peki.
Peki şöyle bir neler yapıldı bakalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz, spor deri koltuklu orijinal. Bakın şöyle tavanımız böyle güzel orijinal. Düzgün yapıldı. Tertemiz. Şu yan kolları görüyorsunuz. İçi zaten arabanın yaşına göre. Hiç bu kilometrenin arabası gibi duruyor mu arkadaşlar? Nasıl muhafaza edilmiş görüyor musunuz? Temiz kullanılmış bir araba. Yani işte dediğim gibi böyle diksiyonu düzgün. Güzel bir araba. Şöyle onu da gösterelim mesela. Bunu yaptırmayı düşünüyorum. Parça attırabiliyorsunuz. Bir de şurada. Sadece burada ve burada. Uzun süreli kullanan, hep kaskoyla kullanmış. Bu uzun süreli kullanan bir arkadaş var. O arkadaş buradan demek ki kilolu bir arkadaş tahminim. Öyle tahmin ediyorum. Değerli dostlar, ya motorumuzun ağır bakımı yapılmış durumda. Ben üç aydır kullanıyorum. Çoluk çocuk uzun yol yapıyorum bayağı bir bununla. Ee, kontrol ediyorum. Yağ kaçağı B M W'nin kronik biliyorsunuz. Bunda yağ kaçağıyla ben karşılaşmadım hiç. üç aydır da iyi biniyorum yani. Ee, yağ bakımı hiç yapmadım. Yapmama gerek de yok. Ee, en son yeni baktığımda gram azaltmadı yağını da. Motorun ben sağlıklı olduğunu zaten sesinden vesaire anlıyorum. Haydar arkadaşımız da B M W'ci, e, ağır bakımına mesela trigeri daha e, yeni değiştirilmiş. İşte bunun ağır bakımına giren bir takım şeyler, klimasına kadar diyeyim ben size. E, tek tek söylemeyelim. Bujisi vesairesi işte ne varsa komple ağır bakımı yeni yapılmış. Elden geçmiş motor dört yüz bin kilometre, dört yüz otuz bin kilometrede hatta. Ama ben motordan memnunum yani. Bana gayet sağlıklı geliyor. Evet arkadaşlar, şunlar şöyle kuleler falan. Güzel. Kapatalım motoru. Motor bu kadar yeter. Frenler, fren balataları vesaire bakımdan geçtikten sonra bakın şu anda tekerlerimiz sıfır. E, jantlarımız orijinal jant. Bu jantları gören arkadaşlar şaşırıyor ve hayret ediyor. E, bundan diyor çok çok nadir e, modelinde var diyor. Çok nadir olarak e, verildi bu spor jant, büyük spor jant diyor. Bu spor jantlar da e, kolay kolay bulunmuyor. Orijinalinde var. Çok şey, güzel bir jant. Onlar da bir avantaj oldu.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Vallahi seviyorum bu arabayı ya. Evet arkadaşlar. Bu sevdiğimiz yakışıklı genç arabamız değil mi bu? Bu bizim genç arabamız. B M W'miz, viraj arabamız değil mi? Güzel araba ya. Baksana temizledim böyle. İçi zaten temizdi. İçine dokunmadım. Beğeniyorum ya. Bu arabayı seviyorum. İnsanın arabasını sevmesi güzel bir şey. Doğru değil mi? Yani sevmek lazım. Sevdiğin arabayı binmen lazım. Kaç para olduğunun bir önemi yok, her zaman söylüyorum. Çok hoşuma gidiyor bu araba benim. Bayılıyorum bu arabaya. Şuna baksana şu. Bak, ses yok, bir şey yok. Rahat. Konforlu. Yakışıklı bir araba.